Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 25. Söz 2. Cilveden 2. Şuleye kadar seslendireceğim. Kuranın Mucizeliği. Bismillahirrahmanirrahim.
İkinci cilve Kur'an'ın tazeliği ve gençliğidir. Kur'an her asırda yeni indiriliyor gibi tazeliğini, gençliğini koruyor. Evet, ezeli bir hutbe olarak her asırdaki her tabakadan insana birden hitap ettiği için daima genç kalması, taze olması lazımdır. Öyle olduğu görülmüş ve görülüyor. Hatta Kur'an anlayışları ve meyilleri farklı olan her asra adeta hususi olarak indirilmiş gibi baktırır ve ders verir. İnsanlığın eserleri ve kanunları tıpkı insanlık gibi ihtiyarlıyor, değişiyor. Fakat Kur'an'ın hükümleri ve kanunları o kadar sabit ve sağlamdır ki asırlar geçtikçe kuvvetini daha çok gösteriyor. Evet, kendine çok güvenen ve Kur'an'ın sözlerine kulağını kapayan şu asrın ehli kitap insanları Kur'an'ın ya ehlel kitap, ya ehlel kitap şeklindeki yol gösterici hitabına o kadar muhtaçtır ki adeta o hitap doğrudan doğruya asrımıza bakar, ya ehlel kitap, ya ehlel kitap manasını da içerir. Kur'an bütün şiddetiyle, bütün tazeliğiyle ya ehlel kitabı tealev ila kelimetin sevain beynena ve beynekum. Ey ehli kitap, bizimle sizin aranızda birleşeceğimiz müşterek ve adil şu sözde karar kılalım. Ali İmran Suresinin 64. ayeti. Sedasını alemin her tarafına savuruyor. Mesela şahıslar ve toplumlar Kur'an'ı itirazla çürütmekten aciz kaldıkları halde bütün insanlığın ve belki cinlerin de gayretlerinin, fikirlerinin neticesi olan bugünkü medeniyet Kur'an'a cephe almıştır. Kur'an'ın mucizeliğine sihirleriyle karşı koyuyorlar. Şimdi şu müthiş yeni inkarcılara karşı Kur'an'ın mucizeliğini ve kulle iniçtema'atil insu vel cinnu ayetinin davasını ispat etmek için o itirazcıların ortaya koydukları iddialarla Kur'an esaslarını karşılaştıracağız. Birinci derecede birinci sözden 25. söze kadar olan bütün kıyaslamalar, ölçüler, o sözlerin hakikatleri ve başlarındaki ayetler 2 kere 2 4 eder derecesinde medeniyete karşı Kur'an'ın icazını ve üstünlüğünü ispat eder. İkinci derecede 12. sözde ispatlandığı gibi Kur'an'ın üstünlüğünü göstermek için bir kısım düsturlarını özetlemek yeter. İşte bugünkü medeniyet felsefesiyle toplum hayatında dayanak noktasını kuvvet kabul eder, hedefi menfaat bilir, mücadeleyi hayat düsturu olarak görür, toplumları bir arada tutan bağı, ırk ve menfi milliyetçilik sayar, gayesi nefsin heveslerini tatmin ve insanın ihtiyaçlarını artırmak için bazı haram eğlencelerdir. Halbuki kuvvetin hususiyeti ve gereği tecavüzdür, menfaatin gereği her arzuya yetmediğinden üstünde boğuşmaktır.
Mücadele düsturunun gereği çarpışmaktır. Irkçılığın gereği tabiatında başkasını yutarak beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte bu düsturlarıyla medeniyet bütün güzelliklerle beraber insanlığın ancak %20'sine görünüşte bir saadet verip %80'ini huzursuzluğa, sefalete atmıştır. Kur'an'ın hikmeti ise dayanak noktasını kuvvet yerine hak kabul eder, gayede menfaat yerine fazileti ve Allah'ın rızasını tanır. Hayatta mücadele kanunu yerine yardımlaşma düsturunu esas alır. Toplumlarda ırk ve milliyet yerine din, sınıf, vatan bağlarını kabul eder. Gayesi nefsin heveslerinin haddi aşmasına set çekmek ve ruhu yüksek meziyetlere teşvik etmektir. Ulvi hislerini tatmin ederek insanı kemal vasıflarına ulaştırır, insan eder. Hakkın gereği ittifaktır, faziletin gereği dayanışmadır, yardımlaşma kanununun gereği birbirinin imdadına yetişmektir, dinin gereği kardeşlik, samimiyet ve beraberliktir. Nefsi gemleyip bağlamanın ve ruhu yüksek vasıflara kamçılayarak serbest bırakmanın neticesi ise iki cihan saadetidir. İşte bugünkü medeniyet, diğer semavi dinlerin ve bilhassa Kur'an'ın dersinden aldığı güzellikler bir tarafa, Kur'an'a karşı böyle hakikat nazarında mağlup düşmüştür. Üçüncü derecede Kur'an'daki binlerce meseleden örnek olarak yalnız 3-4 tanesini göstereceğiz. Evet, Kur'an'ın düsturları, kanunları ezelden geldiğinden ebede gidecektir. Medeniyetin kanunları gibi ihtiyarlamaz, ölüme mahkum değildir, daima gençtir, kuvvetlidir. Mesela bugünkü medeniyet bütün hayır cemiyetleriyle, bütün baskıcı ve şiddetli düzenleriyle ve güzel ahlak için verdiği terbiye dersiyle Kur'an hakimin iki meselesi karşısında mağlup olmuştur. Ve ekimus salate ve atuz zekah ve ahallallahul bey'a ve harramer riba. Namaz hakkıyla eda edin, zekatı verin. Bakara 43. Allah alışverişi mübah, faizi ise haram kılmıştır. Bakara 275. Kur'an'ın icazındaki bu üstünlüğü bir giriş ile beyan edeceğiz şöyle ki. İşaretül icazda ispatlandığı gibi insanlığın yaşadığı bütün ihtilallerin medeni ve bütün kötü ahlak vasıflarının sebebi iki cümledir. Birinci cümle, ben tok olayım başkası açlıktan ölse bana ne? İkinci cümle, sen çalış ben yiyeyim. Evet, toplum hayatında havas ve avam tabaka, yani zenginler ve fakirler bir denge içinde rahat yaşarlar. O dengenin esası havas tabakadaki merhamet ve şefkat, avam tabakadaki hürmet ve itaattir. Birinci cümle zengin tabakayı zulme, ahlaksızlığa, merhametsizliğe sevk etmiştir. İkinci cümle ise fakirleri kine, hasede, kavgaya sevk edip birkaç asırdır insanlığın huzurunu kaçırmıştır. Bu asırda emeğin sermaye ile çatışması neticesinde herkesçe malum olan Avrupa'daki büyük hadiseler meydana geldi. İşte medeniyet bütün hayır cemiyetleriyle, ahlak dersleri ve okullarıyla, baskıcı ve katı düzeniyle insanlığın o iki tabakasını barıştıramamış, o iki dehşetli yarayı tedavi edememiştir. Kur'an birinci cümledeki yarayı zekatı vacip kılmakla kökünden tedavi eder. İkinci cümledeki yarayı da faizi haram kılmakla iyileştirir.
Evet, Kur'an ayetleri alem kapısında durup faiz yasaktır der, kavga kapısını kapatmak için banka yani faiz kapısını kapatınız buyurur, talebelerine o kapıdan girmemelerini emreder. İkinci esas, bugünkü medeniyet birden çok kadınla evliliği kabul etmez. Kur'an'ın o hükmünü kendi anlayışına muhalif ve insanlığa zararlı görür. Evet, eğer evlilikteki hikmet yalnızca şehvani hisleri tatmin etmek olsaydı, aksine çok kadınla evlilik olmalıydı. Halbuki bütün hayvanların ve çiftleşen bitkilerin de gösterdiği gibi evliliğin hikmeti ve gayesi neslin devamıdır. Şehvetteki lezzet ise o vazifeyi gördürmek için Cenab-ı Hakk'ın rahmeti tarafından verilen küçük bir ücrettir. Madem hikmet ve hakikat gereği evlilik neslin çoğalması devamı içindir, elbette kadınlar bir senede yalnız bir defa doğum yapabildikleri, ayın yalnız yarısında gebe kalabildikleri ve o kabiliyetlerini de 50 yaşında kaybettikleri için üreme kabiliyetini çoğu kez ta 100 yaşına kadar kaybetmeyen bir erkeğe yetmezler. Bu sebeple medeniyet pek çok fuhuş yuvasını kabul etmeye mecburdur. Üçüncü esas. Anlayışsız medeniyet Kur'an kadına mirastan 1/3 hisse verdiği için ayeti tenkit eder. Halbuki toplum hayatına dair pek çok hüküm çoğunluğa göredir ve kadınlar çoğunluk itibariyle kendilerini himaye edecek birini bulurlar. Erkek ise ona yük olacak, nafakasını bırakacağı biriyle yaşamaya mecbur olur. İşte bu surette kadın babasından mirasın yarısını alsa kocasının noksanını tamamlar. Erkek babasından iki parça alsa bir parçasını evlendiği kadının idaresine verir. Böylece kız kardeşine eşit olur. İşte Kur'an'ın adaleti bunu gerektirir, böyle hükmetmiştir. Haşiye, mahkemeye karşı ve mahkemeyi susturan temyiz lahiyası müdafasından bir parçadır. Bu makama ek oldu, mahkeme heyetine derim ki 1350 senedir her asırda 350 milyon insanın ki o dönemde hayatındaki en kutsi ve hakikatli ilahi bir düsturu 350 bin tefsirin tasdiklerine ve ittifaklarına dayanarak ve 1350 sene zarfında geçmiş ecdadımızın inançlarına uyarak tefsir eden bir adamı mahkum eden haksız bir kararı elbette yeryüzünde adalet varsa reddetmelisiniz. Dördüncü esas. Kur'an putperestliği şiddetle yasakladığı gibi putperestliğin bir tür taklidi olan suretperestliği yani suretlere çok değer vermeyi de yasaklar. Bugünkü medeniyet ise suretleri kendi güzelliğinden sayıp Kur'an'a itiraz etmek ister. Halbuki gölgeli gölgesiz suretler taşlaşmış birer zulüm, cesede bürünmüş birer riya ve cisimleşmiş birer hevestir ki heveslerini kamçılayıp insanı zulme, riyaya ve kötü arzulara teşvik eder. Hem Kur'an merhametiyle kadınların hürmetini korumak için haya perdesini takmalarını, örtünmelerini emreder ki o şefkat madenleri rezil heveslerin ayağı altında zillet çekmesin, küçük düşmesin, hevesleri tatmine yarayan önemsiz birer meta hükmüne geçmesinler.
Medeniyet ise kadınları yuvalarından çıkarıp perdelerini yırtmış, insanlığı da baştan çıkarmıştır. Halbuki aile hayatı kadın erkek arasında karşılıklı hürmet ve muhabbetle devam eder. Açık saçıklık, samimi hürmet ve muhabbeti yok edip aile hayatını zehirlemiştir. Bilhassa suretlere düşkünlüğün ahlakı fena halde sarstığı ve ruhun alçalmasına sebep olduğu şuradan anlaşılır. Mesela merhuma ve rahmete muhtaç güzel bir kadının cenazesine şehvet ve hevesle bakmak ahlakı ne kadar bozar, aynen öyle de ölmüş kadınların resimlerine veyahut sağ kadınların küçük cenazeleri hükmündeki suretlerine hevesle bakmak insanın ulvi hislerini derinden derine sarsar, tahrip eder. İşte şu üç örnek gibi Kur'an'ın binlerce meselesinden her biri insanın bu dünyadaki saadetini sağlamaya hizmet etmekle beraber ona ebedi hayatını da kazandırır. Başka meseleleri bunlara kıyaslayabilirsin. Nasıl ki bugünün medeniyeti Kur'an'ın toplum hayatına dair düsturları karşısında mağlup olup onun manevi icazı karşısında hakikat noktasında iflas eder. Aynen öyle de bu asrın medeniyetinin ruhu olan Avrupa felsefesiyle Kur'an hikmeti şu 25 sözde karşılaştırıldığında ve ölçüye vurulduğunda felsefenin aciz kaldığı, Kur'an'ın mucize olduğu kesin bir şekilde gösterilmiştir. 12. ve 13. sözlerde dinsiz felsefenin acizi ve iflası, Kur'an hikmetinin mucizeliği ve zenginliği ispatlanmıştır. Onlara bakabilirsin. Hem nasıl ki bugünkü medeniyet Kur'an hikmetinin ilmi ve amellerle ilgili mucizeliği karşısında mağluptur. Aynı şekilde bu medeniyetin edebiyat ve belagatinin de hali Kur'an'ın edep ve belagati karşısında şuna benzer. Birincisi öksüz bir yetimin kasvetli bir hüzünle ümitsiz ağlayışı ve sarhoş bir ayyaşın aşağılık bir vaziyetteki naraları, şarkıları gibidir. Kur'an'ın belagatı ise buna kıyasla ulvi bir aşığın geçici bir ayrılıktan dolayı söylediği şevkli, ümitli ve hüzünlü şarkıya, başkalarını zafere, savaşa, yüksek fedakarlıklara sevk etmek için teşvik edici vatan kasidelerine, marşlara benzer. Çünkü edebiyat ve belagat uslubun tesiri itibariyle ya hüzün ya da neşe verir. Hüzün iki çeşittir. Ya dostsuzluktan, sahipsizlikten ileri gelir ki bu karanlıklı bir hüzündür. Dalalete boyanmış, tabiata tapan, gaflet içindeki medeniyetin edebiyatının verdiği hüzün böyledir. İkinci çeşit hüzün ise dostlardan ayrılıktan doğar. Yani dostlar vardır ama onlardan ayrılık insana şevkli bir hüzün verir. İşte şu hüzün hidayet kaynağı nur saçan Kur'an'ın verdiği hüzündür. Neşe iki çeşittir.
Birincisi nefsi heveslerine teşvik eder, tiyatrocu, sinemacı, romancı, medeniyetin edebiyatının verdiği neşe böyledir. İkinci tür neşe ise nefsi susturup ruhu, kalbi, aklı, sırrı, yüksek vasıflara, asıl vatanları, ebedi makamları olan cennete ve ahiretteki dostlarına ulaşmaları için tatlı, edepli ve masum bir şekilde teşvik eder, insanı cennete ve ebedi saadete, Cenab-ı Hakk'ın cemalini görmeye sevk eden ve şevke getiren Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın verdiği neşe böyledir. Kulle iniçtema'atil insu vel cin ilahir. İşte ayetinin ifade ettiği yüce mana ve büyük hakikat, anlayışı sınırlı olanlarca ve dikkatsizlik yüzünden abartılı bir belaat için imkansız bir suret zannediliyor. Ayetin manası, de ki yemin ederim eğer insanlar ve cinler bu Kur'an'ın benzerini yapmak için bir araya toplansalar, hatta birbirlerine destek olup güçlerini birleştirseler yine de onun gibi bir kitap meydana getiremezler. İsra suresinin 88. ayeti. Haşa bu mübalağa ile değil, imkansız değil, hakikatin ta kendisi olan kusursuz bir belagattir ve mümkündür. Bunun bir manası şudur. İnsanların ve cinlerin Kur'an'dan süzülüp gelmeyen ve Kur'an'ın malı olmayan bütün güzel sözleri toplansa Kur'an'a benzeyemez demektir. Hem bu olmamıştır ki gösterilemiyor. İkinci bir yönü de şudur. Cinlerin ve insanların, hatta şeytanların fikirlerinin, gayretlerinin neticesi olan medeniyet, felsefe ve yabancı edebiyat, Kur'an'ın hükümleri, hikmeti ve belaati karşısında acizdir demektir. Bunun da örneğini gösterdik. Üçüncü cilve. Kur'an hakim insanlığın her asırdaki her bir tabakasına adeta doğrudan doğruya, yalnız hususi olarak o tabakaya inmiş gibi hitap eder. Evet, insanlığı bütün tabakalarıyla en yüksek, en ince ve derin ilim olan imana, en geniş ve nurlu ders olan Cenab-ı Hakk'ı bilmeye, en mühim ve çeşitli malumat olan İslam'ın hükümlerine davet eden Kur'an'ın her insan tabakasına, her topluluğa, onların seviyesine uygun bir ders vermesi şarttır. Halbuki Kur'an'ın dersi birdir. Ayrı ayrı değil, öyleyse aynı derste farklı tabakalar bulunması lazımdır. Derecesine göre her tabaka Kur'an'ın bir perdesinden dersini, hissesini alır. Şu hakikatin pek çok örneğini zikrettik, onlara bakılabilir. Burada yalnız meselenin bir iki kısmına ve bir iki tabakanın Kur'an'ın dersinden hissesine işaret edeceğiz. Mesela lem yelid ve lem yulad ve lem yekullehu küfüven ahad. Ne doğurdu ne de doğuruldu ne de herhangi bir şey ona denk oldu. İhlas suresi 3 ile 4. ayetler. En kalabalık tabaka olan avam tabakasının bu ayetlerden alacağı hisse şudur. Cenab-ı Hak baba ve evlattan, eşten ve benzerden münezzehtir, uzak ve yücedir.
Daha orta derecede bir tabaka bundan İsa Aleyhisselam'ın meleklerin ve doğurmaya kabiliyetli varlıkların ilahlıklarının reddini anlar. Çünkü imkansız bir şeyi reddetmek görünüşte faydasız olduğundan belagatte fayda sağlayacak bir hükmün gereği kastedilir. İşte cismaniyete has olan doğmayı ve doğurmayı reddetmekten kasıt, babası, evladı ve eşi bulunanların ilah oldukları iddiasını çürütmek ve ibadete layık olmadıklarını göstermektir. Şu sırdandır ki İhlas suresi herkese her vakit fayda verebilir. Bir parça daha ileri bir tabakanın ayetlerden hissesi ise şudur. Cenab-ı Hak yarattıklarıyla arasında doğmayı ve doğurmayı hatırlatacak bütün bağlardan münezzehtir. Onun ortağı, yardımcısı, hem cinsi benzeri olamaz. Allah'ın varlıklar ile bağı hallakiyeti yani yaratıcılığıdır. Kün feyekün emriyle, ezeli iradesiyle yaratır. Mecburiyet, çaresizlik, ihtiyaç, gayri ihtiyarilik gibi acizliği hatırlatan, mükemmelliğe zıt her bir bağdan uzak ve yücedir. Daha yüksek bir tabakanın bu ayetten hissesi şudur. Cenab-ı Hak ezeli ve ebedidir, evvel ve ahirdir. Hiçbir şekilde zatında, sıfatlarında, icraatında eşi benzeri, dengi, emsali, misali yoktur. Yalnız icraatını, vasıflarını teşbihle ifade eden bir mesel var. وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْاَعْلَى. Bu tabakalara arifler, aşıklar, sıddıklar gibi ayrı ayrı hisse sahiplerini de kıyaslayabilirsin. İkinci örnek mesela مَا كَانَ Muhammedun eba ahaden min ricalikum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem içinizden hiçbir erkeğin babası değildir. Ahzab 40. ayet. İlk tabakanın bundan alacağı hisse şudur. Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam hizmetkarı ve evladım hitabına mazhar olan Zeyd, izzetli hanımını kendisine denk bulmadığı için boşamış ve Allah'ın emriyle Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam onu nikahlamış. Ayet der ki peygamber size evladım dese bunu peygamberliğine bakan yönüyle söyler. Şahsiyet itibariyle babanız değil ki aldığı kadınlar ona uygun düşmesin. İkinci tabakanın ayetten hissesi şudur. Büyük bir amir emrindekilere baba şefkatiyle bakar. Eğer o amir görünen ve görünmeyen alemlerin ruhani padişahı ise o vakit merhameti, şefkati bir babanınkinden 100 defa daha ileri olur ve emrindekiler ona hakiki evladı gibi baba nazarıyla bakarlar. Baba nazarı koca nazarına, kız çocuğu nazarı da hanım nazarına kolayca dönmediğinden ve Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam müminlerin kızlarını alması halkın nazarında şu sırra uygun görünmediğinden Kur'an der ki Peygamber aleyhissalatü vesselam size ilahi merhamet nazarıyla şefkat gösterir, babanız gibi davranır. Peygamberliği yönünden siz onun evladı gibisiniz fakat şahsiyeti itibarı ile babanız değildir ki sizden hanım alması uygun düşmesin.
Üçüncü tabaka ise bu ayetten şunu anlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam bağlanıp onun kemal vasıflarına dayanarak baba gibi şefkatine güvenmeli, bunda kusur ve hata etmemelisiniz. Evet, çokları var ki büyüklerine ve rehberlerine güvenip tembellik eder. Hatta bazen namazımız bizim yerimize kılınmış derler. Dördüncü bir tabaka ise bu ayetten gayba dair şöyle bir işaret çıkarır. Peygamberin aleyhissalatü vesselam erkek evlatları bir hikmet gereği yaşamayacaktır. Yalnız erkek tabiri onun kızların da babası olduğuna işaret ettiğinden nesli kızlarından devam edecektir. Allah'a hamdolsun ki Hazreti Fatıma'nın mübarek nesli Hasan ve Hüseyin gibi iki nurlu silsilenin nur saçan dolunayı o nübüvvet güneşinin aleyhissalatü vesselam maddi ve manevi neslini devam ettiriyorlar. Allahümme salli aleyhi ve ala alihi. Allah'ım ona ve onun aline salat eyle. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.